Kalu, dediler ki, اَجِئْتَنَا لِنَعْبُدَ اللّٰهَ وَحْدَهُ, sen bize sadece Allah'a kulluk edelim diye mi geldin? قَالُوا أَجِئْتَنَا لِنَعْبُدَ اللّٰهَ وَحْدَهُ. Soru bitmemiş. وَنَذَرَ مَا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُنَا, ve babalarımızın tapa durduklarını bırakalım diye mi geldin? Bu ikisini birleştirmemiz lazım. Sen bize sadece Allah'a kulluk edelim ve babalarımızın tapa durduklarını bırakalım diye mi geldin? O zaman ilk diye mi geldini kaldırabiliriz. Değil mi? Sen bize sadece Allah'a kulluk edelim. Bu sadece yerine şunu kullanabilir miyiz? Hani biraz daha Arapçasına benzesin diye. Sen bize tek başına Allah'a kulluk edelim ve babalarımızın tapa durduklarını bırakalım diye mi geldin? Olur mu böyle?
Başına
Baş rahatsız etti orada, değil mi?
evet.
Yalnızca diye hocam. Yalnızca.
İşte oradaki tek biraz ilgimi çekti. Vahdehuna.
Tek olan desek başına daha iyi olur.
Tek olan Allah'a.
Ama o zaman git şey olmuyor.
Tek Allah'a.
Yani fiili nitelik nitelemiyor.
Böyle de olur hocam.
O zaman ismi niteliyor.
Evet, o da var.
Tek Allah'a.
O da ismi niteliyor işte. Burada fiili niteliyor. Yani e, ya işte yalnızca tabii.
Yalnızca Allah desek
Yani başka. Sen bize yalnızca Allah'a kulluk edelim. Onu da kabul etmedi.
yanlış yazmışsın.
Doğrusu bu değil mi?
Evet, şimdi şimdi
Tamam.
Öyle mi? Ha, sen bize yalnızca Allah'a kulluk edelim ve babalarımızın tapa durduklarını bırakalım diye mi geldin? اَجِئْتَنَا لِنَعْبُدَ اللّٰهَ وَحْدَهُ وَنَذَرَ مَا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُنَا فَأْتِنَا. Şu halde getir bize فَأْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا, bize şu halde getir bize, bize vaat ettiklerini. Arapçası böyle duruyor. Bunu nasıl düzeltip Türkçeleştirebiliriz? Şu halde bize vaat ettiklerini getir bize. Şu halde biz şu halde bize vaat ettiklerini getir bize. Arapçasında orada da bir bize var da Türkçe'de biraz fazla duruyormuş gibi ama فَأْتِنَا bize getir, بِمَا تَعِدُنَا orada da na, na'ları görüyorsunuz şunlar işte. Bize olan şuradaki na, bir de şuradaki na. Şu halde getir bize, şu halde bize vaat ettiklerini getir bize. فَأْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا اِنْ كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ. Şayet sen doğrulardan veya sadıklar mı demiştik buna? Şayet sen sadıklar, ama Türkçe'de pek anlaşılmaz sadıklar dersek. Şayet sen doğrular, doğrulardan isen. Doğru kimselerden de diyebiliriz anlaşılması eğer böyle zor olduysa. Okuyayım meali toptan. Dediler ki sen bize yalnızca Allah'a kulluk edelim ve babalarımızın tapa durduklarını bırakalım diye mi geldin? Senin bütün derdin bu mu? Şu halde bize vaat ettiklerini getir bize. Şayet sen doğrulardan isen. Şuraya da bir noktalı virgül gider diye düşünüyorum. Şu halde bize vaat ettiklerini getir bize, şayet sen doğrulardan isen. Var mı bu haliyle mealle ilgili bir değerlendirmeniz?
Hocam sen bizdeki bizi fiilin önüne alsak, sen yalnızca Allah'a kulluk edelim diye. Ee, babalarımızın kapadıklarını bırakalım diye mi bize geldin?
Daha iyi olur. Sen yalnızca Allah'a kulluk edelim ve babalarımızın tapa durduklarını bırakalım diye mi bize geldin? Evet, çok uygun oldu yükleme yakın gelmesi. Başka bir mülahaza var mı? Şu halde bize get, şu halde bize vaat ettiklerini getir bize. Şayet sen doğru kimselerden isen veya doğrulardan isen. Evet, galiba başka bir mülahaza yok. A'raf suresi yetmişinci ayet. İngilizcesine bakalım. yedinci sure yetmişinci ayet. Kalu, they said, أَجِئْتَنَا لِنَعْبُدَ اللّٰهَ وَحْدَهُ. Did you come to us to worship Allah alone? وَنَذَرَ مَا كَانَ, and we forsake what our fathers were worshipping. Soru işareti burada. They said, niye they'in altını karaladı? They said, did you come to us to worship Allah alone and we forsake what our fathers were worshipping? قَالُوا أَجِئْتَنَا لِنَعْبُدَ اللّٰهَ وَحْدَهُ وَنَذَرَ مَا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُنَا فَأْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا. So, fa, so فَأْتِنَا veya then, then, so فَأْتِنَا, bring, bring to us, فَأْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا, with what you promise us. فَأْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا إِن كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ, if you were of the truthful.
قَالُوا, they said, أَجِئْتَنَا, did you come to us? لِنَعْبُدَ, to worship Allah, لِنَعْبُدَ اللّٰهَ وَحْدَهُ, alone, وَنَذَرَ, and we forsake, وَنَذَرَ مَا كَانَ يَعْبُدُ, what our fathers were worshipping, مَا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُنَا فَأْتِنَا, then, then bring to us, فَأْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا, with what you promise us, فَأْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا إِن كُنْتَ, if you were, إِن كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ, of the truthful. Var mı mealin İngilizcesiyle alakalı bir mülahaza? Peki, A'raf suresinin yetmişinci ayetine bugün başladık ve bugün ayet-i kerimeyi Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle tamamladık.